Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, mutfağıma. Bugün sizlere üzümlü portakallı çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Şimdi geçelim arkadaşlar kurabiyemize. Kurabiyemize önce bir çay bardağı sıvı yağla başlayalım. Arkadaşlar burada bir tane tüm yumurtamız var. Bir de yumurtamızın akı var. Üzerine sürmek için sarısını aldım. Şimdi onu da koyuyorum. Bir tüm bir de ak var arkadaşlar. Akı var. Yumurtamızın sarısı üzerine sürmek için. Bir su bardağı da yoğurtum var. Şimdi arkadaşlar üzümümüzü sonra dökeceğim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağım var arkadaşlar. O da sıcağında beklemiş. Bunu bayağı olduğu gibi çıkaralım arkadaşlar. Yumuşamış. Şimdi bir buçuk su bardağı şekerimiz var arkadaşlar. Onu da dökelim. Bir tane kabartma tozum var. Arkadaşlar bir tane de karbonatım var. Şimdi hamurumuzu biraz karıştıralım. Malzemelerimiz bu kadar. Yoğurttan sonra üzümümüzü dökeceğim. Portakal kabuğunu dökeceğim arkadaşlar. İki tane portakal kabuğumuzu rendeledim. Rendenin ince tarafıyla arkadaşlar. Beyazına varmadan, çünkü beyazına varsak acı olur. Güzel olmaz tadı. Şimdi unumuzu boşaltalım. Bir su bardağı unumuzu döktüm. Toplamda üç buçuk dörde yakın un gidiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci su bardağımızı da dökelim. İkinciyi de döktüm arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Çok güzel portakal kokusu geliyor. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de döküyorum. Şimdi artık kontrollü bir şekilde dökeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dördüncü bardağımı da dökmeye başladım. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz başarıyla bitti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Toplamda dört su bardağı un gitti arkadaşlar. Herkesin şeyi farklı olur. Yumurtasının büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, bardağına göre arkadaşlar. Ama benim bu şeyimde, bugünkü kurabiyemde, bu yaptığım kurabiyede dört su bardağı un gitti arkadaşlar. Şimdi portakal kabuğunu döküyorum. İki tane portakalın kabuğunu rendelemiştim arkadaşlar. Şöyle bir su bardağına yakın üzümüm var arkadaşlar. Onu döküyorum. Ve tekrar yoğuruyorum. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oluyor portakalın kabuğu. Öyle güzel aroma veriyor ki mis gibi kokuyor kurabiye yerken. Şimdi şekil vermeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekil vermeye başladım. Bu kadar büyüklükte alıyorum arkadaşlar. İstiyorsanız daha büyük de alabilirsiniz. Yağlı bir hamur olduğu için arkadaşlar e, tepsimizi yağlamadım ben. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. İnşallah sizler de denersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekil vermemiz bitti. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayırdığımız yumurta sarısının üzerine birazcık pekmez döküyoruz daha kırmızı olsun diye. Üzerine süreceğim arkadaşlar. Çok az bir şey arkadaşlar döktüğüm pekmez, bir yemek kaşığı kadar ancak. Fırınımı açtım arkadaşlar. yüz seksen yüz yetmiş derece arası arkadaşlar. Benim fırınım biraz şey pişirdiği için ben yüz seksene koydum.
Evet arkadaşlar, bıçağımızla şöyle çizikler atıyoruz. Evet arkadaşlar, üzerine birazcık e, ceviz dövmüştüm arkadaşlar. Artık sizin evinizde ne varsa fındık, fıstık. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi fırına koyuyorum. Altı üstü kızarınca kadar güzelce görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi tabağımıza alıp göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi tabağımıza koydum. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir kurabiye. Üstlerden ne güzel çatlamış. Altı üstü kızarmış. Şu pekmez gelen yerler ne kadar güzel kızarmış. Gerçekten arkadaşlar, sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim kurabiyemi. Üzümlü portakallı kurabiyem arkadaşlar. Kanalımda kalın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.